Herkese merhaba. Hotline Miami'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son bu Rus mafyasının mekanını bulmuştuk. Oradan kulüpteki adam bize işte liderin adresini vermişti. E, evet, şimdi oraya geldik. Büyük ihtimalle ana hikayenin son bölümü bu olacak. Bundan sonra dediğim gibi motorcunun bölümlerini çekeceğim. Öyle bitecek seri. Başlayalım. Kere vurmak istemiyorum. Da boşa gitti. Tamamdır. O zordu ya. Burada kim var? Benim adamlarımı öldüren şerefsiz sen olmalısın. Buraya konuşmaya gelmiş gibi görünmüyorsun. Neden bitirim, halletmeyelim artık da. Şimdi bunlar saldırıyor. Geldiklerinde vurmak gerekiyor da. Bir sıkıntı dersen de şunda konuşmak zorundasınız. Aa, onu bana bırak. Oha. Tam şu panter midir artık neyse. Bunlar çok zor değil de. Oo, iyi hallettim. Fena değil diyor. Ee, sana bu nefreti verenleri merak ediyorum. Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Bakalım maskenin arkasında kim varmış? Allah. Tamamdır, hallettim. Evet, işlerin nasıl sonlanacağını görebiliyorum. Ama kendim yapacağım da kafasına sıktı. Evet, sandığımdan çok daha kısa sürdü.
Merhaba merhaba. Orada ne oluyor? Uyumaya çalışıyorum. Kimse var mı? Beni duyabiliyor musunuz? Lanet telefonlar. Bunlardan nefret ediyorum. Ne aldım? Bir şey aldım ama ne olduğunu bilmiyorum. Çok kısa sürerse direkt motorcuya geçebilirim. Ha, olayı çıkartan sen miydin? Burada ne işin var? Aslında neden detayları atlamıyorsun? Çok fazla berbat şey yaptım. Artık hiçbirinin anlamı yok gibi, değil mi? Gördüğün gibi hiçbir yere gitmiyorum. Ve artık ne yapmak istiyorsan yap diyor. Of, kafasını sıkayım. Ve oyun böyle bitiyor. Bitirdiğimiz ilk seri hayırlı olsun diyelim. Ama <laughs> bu çok kısa sürdü, o yüzden motorcuya geçebilirim. Beşinci bölüm. Cevaplar. Beni aptal mı sanıyorsun? Sana aptal gibi mi görünüyorum? Ha, burada pompalıyor. Pompalı mı? Dövüyor mu lan? Ne yapıyor? Ha, dövüyormuş, pardon. Bana her şeyi söylemediğini biliyorum. Bu pisliğe beni sen soktun. Eğlenceli olacağını söylemiştin, değil mi? Ama artık sıkıldım. Benden bu kadar. Çıkmak istiyorum. Sen bana nasıl çıkacağımı söyleyeceksin. Aptal oyun burada bitiyor. Anladın mı beni? Tamam, sakin ol. Başıma ne kadar bela açtığının farkında değilsin. Blue Dragon'da saklanan bir adam var. Böyle küçük bir Çin lokantası. Daha çok şey biliyor. Ama sakın benim ismimi kimseye söyleme. Zaten ölmüş sayılırım. Güvenen. Bak şu logoya dikkat edin. İleride anlam kazanacak.
16. bölüm. Güvenli yer. Safe house. Bu adamın olayı yerden silah alamıyorsunuz. Böyle bir tane bıçağınız var. Ve üç tane de bıçak fırlatabiliyorsunuz. Fırlatınca gidip geri almanız gerekiyor diye hatırlıyorum. Bundan kesin emin değilim. Kalsın. Bu nasıl ölmedi lan bıçak yedi? Bakalım burada silahlı adam var. Şurada Allah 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 Allah. Son anda kaçtı. Ona yetişir mi? Evet, şurada var. Attıklarımızı alabiliyoruz diye hatırlıyordum ben. Yanlış hatırlıyorum o zaman. Bu işleri bayağı bir zorlaştırıyor o zaman. Girelim. Aa, nasıl görüyor? Hani alabiliyorum bak. Onu aldım. Ay, ben demin geçiyordum burayı. Tamam. Tamam. Kim şimdi alabilecek mi? Bak, onu alabildim. Neyse. Bir tek bu kaldı. Onu da vurduk. Gerisi kolay. Kafalarını uçuruyor lan. Nasıl bir bıçak? Ha. Bana bak serseri. Bilmem gereken birkaç şey var. Cevap versen iyi edersin. Bana mesaj bırakanlar kim? Saçmalamayı aklından bile geçirme. Parçalamaktan çekinmem diyor. Ne istiyorsan söyleyeceğim, yeter ki bana zarar verme. Emirleri kimlerin verdiğini söyleyemem. Ama Fonom dediği işte ne bileyim Vodafone falan gibi bir yer herhalde. E, Fonon kullanıyorlar.
Sadece istasyonu kurmaları için onlara yardım ettim. Sistemlere eklemen gerekiyor onları bulmak için. İş bittiği gibi saklanmaya geçtim. Bir tarz işte politik ajandaları var gibi. Ödümü kopardılar. Tüm paramı burayı bulmak için harcadım. Elimdeki her şey bu. Bu adam psikopat değil mesela. Önceki adam olsa bunu öldürürdü kesin. Silah açıldı ama anlamı yok artık. A artı ilk defa artı aldım seride. Maske, Vic, MP5. Bu adamın evi de güzel. Bu bölümü burada bitirelim. Yine motorcuyla devam edeceğiz. Bununki dediğim gibi çok daha kısa. Yani tahmin 2-3 bölüme biter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.